بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك والجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منج منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت Rahman ve Rahim olan, esirgiyen ve bağışlayan Yüce Rabbimizin adıyla, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, duaların kabul olduğu bu sabah vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme, dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bugünün hayrını ve bereketini senden niyaz ediyoruz. Bu bugünün bütün kazalarından, musibetlerinden, afetlerinden hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım, senden başka hiçbir ilah olmayan, bir ve tek olan Allah ismi Celal'in hürmetine senden niyaz ediyoruz. İmanımızı kuvvetlendir, yakin bir iman nasibeyle. Ey rahmet ve merhametinde, rahman olan yüce Allah'ım, bütün günahlarımızı kusurlarımıza merhameteyle bizi bağışla. Ey ahirette müminlere merhamet eden rahim olan yüce Rabbimiz. Rahim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Ahirette bize merhamet eyle, hesabını kolay veren müminlerden eyle bizleri, cennetinle cemalinle müşerref eyle bizleri. Ey mülkün gerçek sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan, el-melik olan yüce Rabbimiz, el-melik ismin hürmetine sana niyaz ediyoruz.'' bu dünyada hayırlı bol bereketli rızıklar ihsan eyle, güzel mülkler ihsan eyle, verdiğin bütün nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Ey her türlü eksiklik ve ayıplardan münezzeh olan, El Kuddus olan Yüce Rabbimiz, El Kuddus ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün ayıplarımızı, kusurlarımızı, hatalarımızı ört bizi bağışla Allah'ım. Ey kullarını selamete çıkaran, esselam olan yüce Allah'ım. Esselam ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bizi dünyanın bütün sıkıntılarından, ahiretin sıkıntılarından selamete çıkar. Bütün imtihanlarımızı, zorluklarımızı selametle, kolaylıkla sona erdir.'' Ey gönüllerde iman ışığı uyandıran, el-mü'min olan yüce Rabbimiz, el-mü'min ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bizi eman üzere kıl, bütün kötülüklerden emin kıl ve imanımızı kuvvetlendir. Ey gözeten ve koruyan, el-müheymin olan yüce Rabbimiz, el-müheymin ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz görünen ve görünmeyen bütün kazalardan belalardan musibetlerden afetlerden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey mağlup edilmesi asla mümkün olmayan El Aziz olan yüce Rabbimiz, bizi nefsimizle ve şeytanın vesveseleriyle baş başa bırakma. Onun vesveselerine mağlup olmaktan bizi muhafaza eyle Allah'ım. İzzet ve şerefimizi arttır. Bütün dünyada müminlerin izzetini ve şerefini daim eyle. Bütün kafirleri mağlup eyle Allah'ım. Ey istediğini mutlak yapan, dilediğine muktedir olan Yüce Rabbimiz El Cebbar olan Allah'ım. El Cebbar ismi şerifin hürmetine sana niyaz ediyoruz. El Cebbar ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi nasipdar eyle. Ya Rabbel Alemin, El Cebbar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün hayırlı isteklerimizi bize ihsan eyle. Dileklerimizi, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle Allah'ım. Ey her şeyde büyüklüğünü gösteren, El Mütekebbir olan Yüce Rabbimiz, El Mütekebbir ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Büyüklük sadece sana mahsustur. Rabbimiz bizi zelil etme, bizi kafirlere karşı zayıf yapma, gücümüzü daim eyle, şan ve şerefimizi daim eyle, senin rızan doğrultusunda güzel kulluk yapmak hususunda bize yardım eyle. Ey her şeyi yoktan var eden, el-Halık olan Yüce Rabbimiz! Bizi sen yarattın, bizi yoktan yaratan ancak ve ancak sensin bize hayat bahşeden sensin Rabbimiz. El Halık ismi şerifin hürmetine sana niyaz ediyoruz. Bize hayırlı kapılar aç, güzel bol bereketli nimetler ihsan eyle, her türlü sıkıntıdan bizi muhafaza eyle. Ey her şeyi uygun bir tarzda yaratan ve birbirine uygun yaratan elbari olan yüce Rabbimiz, El-Bari ismi şerifinin sırlarına hepimizi nasipdar eyle. El-Bari ismi şerifinle sanan yaz ediyoruz. Rabbimiz bize her zaman uygun olanı, helal olanı, güzel olanı ihsan eyle. Ey her şeye şekil veren ve hususiyet verip tasvir eden El-Musavvir olan Allah'ım. Rabbimiz her halimizi, her huyumuzu, her halimizi güzel hale çevir. El Musavvir ismi şerifinin bütün sırlarınıza hepsini, bütün sırlarına hepsini, hepimizi nasip Ey kulların günahlarını örten, günahlarını bağışlayan El Gaffar olan, Gaffar olan Rabbimiz El Gaffar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün günahlarımızı, kusurlarımızı, hatalarımızı ört, bizi bağışla, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Ey her şeye, her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan, el-kahhar olan Yüce Rabbimiz, el-kahhar ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz şu anda Dünyada zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle, yardım eyle. Bütün Müslümanlara zarar veren, fitne fesat sokan, zulüm eden bütün kafirlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle. Hidayetleri mümkün değilse El Kahhar ismi şerifinle bütün kafirleri, zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. Birlik ve beraberliklerini dağıt Allah'ım. Müminleri yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kast eden bütün düşmanları yeryüzünde kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak basiretimizi, ferasetimizi arttır. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, Batılı da بلب batıl olarak bilip ondan uzak bize kolay ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين